Merhabalar değerli arkadaşlar. Şu an burada görmüş olduğunuz tüm taşlarımız doğal ve orijinaldir. Hepsi de satlıktır. Bu bir turkuaz taşıdır. Yarım kilo turkuaz masmavi. Değerli arkadaşlar. Dünyanın en güzel rengine sahip turkuaz taşımız. Şu an görmüş olduğunuz bir gök taşlarımız. Çelik gök taşları görüyorsunuz. beş yüz on yedi gram otuz karat. Bu taşımızın sadece hakkı yirmi beş bin dolardır. Ama bu taş da bunların içinde olmak üzere. Bu diaspor taşımız da bunların içinde olmak üzere. Bunlar külte diaspor. Değerli arkadaşlar. Şu anda normal ışıksız çekiyorum. Evet. Bu diasporumuz da olmak, içinde olmak üzere. Çok kalın bir diaspordur değerli arkadaşlar. Bu da olmak içinde olmak üzere. Yani bu yuvarlak top gibi gök taşımız kahverengi. O da içinde olmak üzere. Değerli arkadaşlar, ametist, akil, kuars, kalsit, kalsedon dediğimiz yeşim taşı, yeşim taşı, yani zümrüt gibi yeşil taşlarımız var. Şu an bir de uzun olmasın diye kısa tutuyorum. İçinde yeşil taşlarımız da var. Ee, zümrüt gibi yeşil taşlarımız da var ama nereye kaydı, nereye kaçtı tabi. Bir de uzun olmasın diye. Yani her renk bulabileceğiniz her taş burada vardır. Bir fiyat vermek isteyen arkadaşlarımız, bunlar hem koleksiyonluk hem takı olur. Fiyat vermek isteyen arkadaşlar e, bize ulaşabilir. Yani çoktur şu an normalde beş kilo rahat var ama her bir tanesi en azından bin dolarda başlayarak, yani değerli olanları diyorum. De yarı değerli olanlar ise elli T L, yüz T L, iki yüz T L, beş yüz T L. Değerli olanlar ise bin dolarda yirmi beş bin dolara kadar çıkıyor. Göktaşlarımız olmak üzere. Ee, değerli arkadaşlar, almak isteyen arkadaşlar sıfır beş yüz otuz bir dört yüz doksan iki otuz yedi seksen beş numarada bizlere ulaşabilirsiniz. Bu taşları size gönderirim. Bir tanesi eksik olmamaksızın hepsi bu şekilde sizin elinize gelebilir. Ben bu fiyatı verip alabilirim. Diğer arkadaşlar bizlere ulaşabilir. Bunlar takı olur, koleksiyonluk olur, süs taşı olur, olur. Ne istersen isteyin, olur da olur. Her taş var ama tek tek gösteremiyorum. Bir de uzun olduğu için alanlara şu an hayırlı olsun değerli arkadaşlar.